Evet, Test Okul sayfa iki yüz ondaki alıştırmalarımızı yapacağız. Öncelikle sayfa iki yüz dokuzdaki örnek yirmi yediyi bir hatırlayalım. Çünkü bunlarla alakalı. Şöyle bir anlatayım ben size tekrardan. Örnek yirmi yedi nasıldı? Sayfa iki yüz, iki yüz dokuzdaki sayfa iki yüz dokuzdaki örnek yirmi yedimiz. Neydi? X kare eksi dört x artı on üç eşittir sıfır denkleminin köklerini bulun diyordu. Çarpanları ayırmaya çalışıyorduk, ayıramıyorduk. Öyleyse diskriminanta bakıyorduk. A bir, B eksi dört, C de on üçtü. Diskriminant B kare eksi dört A C'den on altı eksi dört A C'den ne çıkıyordu? Eksi otuz altı çıkıyordu. Eksi otuz altı sıfırdan küçük olduğundan reel kök yoktur diyorduk. Değil mi? Reel kök yok fakat ne var? Sanal kökler var. Öyleyse köklerimiz sanal kökler, karmaşık kökler. Onları nasıl buluyorduk? X bir, iki diyorduk. Onlar birbirinin eşleniydi. Eksi b artı kök delta bölü iki a veya eksi b eksi kök delta bölü iki a'ydı. Yani eksi b ne oluyor? dört artı kök eksi otuz altı bölü a bir olduğundan iki kere bir iki. Bir de bunun eksilisi vardı. Eksi otuz altının karekökü altı i'ydi. dört artı eksi altı i bölü iki. Yukarıyı iki parantezine alıp ikileri götürdüğümüzde iki artı eksi üç i diyorduk. Çözüm kümemiz iki artı üç i, iki eksi üç i diyorduk. Çünkü kökler birbirinin hep eşleniği çıkıyordu. İkinci yol tam kare yöntemi. Çok önemli. Hocam bunu bilmesek olmaz mı? Yani büyük sayılarda tam kare yöntemini tercih edeceğim hep. Büyük sayılarda diskriminant uğraştırıyor insanı, kök, işte kökten çıkartma falan. Tam kare yöntemi oldukça pratik oluyor. İki yöntemi de muhakkak bilin. Şimdi mesela bu soruda tam kare yöntemini kullanmaya ihtiyaç duymadım. Çünkü oldukça basit sayılar zaten. Çok kolay bir şekilde yaptık. Ama bu soru üzerinde yine öğreteyim tam, tam kare yöntemini. Bakalım x kare eksi dört x artı on üç eşittir sıfırı tam kare yazabilir miyiz? Tam kare neydi bir hatırlayalım. X artı a'nın karesi nedir? Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesiydi, değil mi? Şimdi tam kare mi acaba bu? Değil, tam kare olmuyor. Şu on üç yerine ne olsaydı acaba? on üç yerine ne olsaydı tam kare olurdu bakın. X'in katsayısı iki a. X'in katsayısı şu eksi dört iki a değil mi? Eksi dört bizim iki a'mız. Biz burada a kare olmasını istiyoruz. Yani şuradaki sayıyı ikiye böldüğümde a'yı buluyorum.
Karesini aldığımda a kareyi buluyorum. Yani burada olmasını istediğim sayıyı buluyorum. Ben burada ne olmasını istiyorum? dört olmasını istiyorum. Eğer burası dört olsaydı bu ifade tam kare olurdu. Tekrar ediyorum bakın. X'in önünde hangi sayı varsa o iki a'dır. iki a'yı ikiye bölersen a'yı bulursun. Karesini alırsan a kareyi bulursun. Yani burada olmasını istediğin sayıyı bulursun. Burada olmasını istediğim sayı derken yani tam kare olması için olması gereken sayı. Yani x'in önündeki sayıyı ikiye bölüp karesini alırsan burada sana lazım olan sayıyı bulursun. Bana lazım olan sayı dörtmüş ama burada on üç var. Olsun, ben ne yaparım öyleyse on üç yerine artı dört artı dokuz yazarım. dördü lazım olduğu yere veririm. Nasıl yani? Gösteriyorum, bakın renk değişikliği yapayım. Yani x kare eksi dört x on üç yerine artı dört artı dokuz yazıyorum. Ve dördü ait olduğu ekibe veriyorum. Artık burası bir tam kare oldu. Burası artık x eksi ikinin karesi, öyle değil mi? X, x, eksi iki, eksi iki, eksi iki x, eksi iki x ortayı veriyor gerçekten. Gerçekten burası x eksi ikinin karesi. Yani x eksi a'nın karesi oldu. A eksi iki olduğundan. X eksi ikinin karesi artı dokuz oldu. İşte biz bu ifadeyi tam kare olarak yazdık. Eşittir sıfır. Ne işime yaradı bu? Diskriminant falan almadan direkt x'i yalnız bırakabileceğim. Çünkü artık sonra sadece bir tane x var. X eksi ikinin karesi eşittir. Artı dokuz buraya eksi dokuz geçti. Her tarafın karekökünü alıyorum. Karekök aldığımda bu bunu götürünce mutlak değer oluyordu. Mutlak değer x eksi iki eşittir. Eksi dokuzun karekökü üç i. Bir şeyin mutlak değeri üç i'ye eşitse, üç i'ye eşitse x eksi x eksi iki ya gerçekten üç i'dir ya da eksi üç i'dir diyorduk. Bunu buraya atıyorduk. Bunu buraya atıyorduk. X eşittir iki artı üç i. X eşittir iki eksi üç i bulmuş olduk. Değil mi? Hem bu yoldan hem bu yoldan yapmıştık. Derste yaptık zaten bunları. Bir hatırlatma yaptım tekrardan ki çünkü alıştırmalarda bunları hep kullanacağım. Hocam birinci yol daha kolay değil miydi? Tamam, birinci yol bu soru için daha kolaydı ama alıştırmalarda göreceksiniz çok büyük sayılar var. Tam kare yöntemi inanılmaz işimize yarayacak ve tam kareyi tercih edeceğim genellikle. Şimdi alıştırmalara dönelim bakalım. Neler var alıştırmalarda? Burayı sığdıramayız. Yine beyaz sayfa açıyorum. Sorular sizde var zaten. Olmayanlar için de zaten bakın burada dondurup sorulara bakabilirsiniz. Şimdi ben yine cevaplara geçiyorum.
Sayfa iki yüz ondaki alıştırmalar dörtteki birinci sorunun A şıkkından başlayalım bakalım. Birinci soru. A şıkkında ne diyor? X kare eksi on dört x artı elli eşittir sıfır diyor. Bakın burada b kare eksi dört a c, on dördün karesini alacağım. Eksi dört a c. Yani bunları yapmak yerine bana bu sorularda tam kare daha cazip geliyor. Tam kareden yapacağım. Nasıl yapacağım? Neyin tam karesi bu? Ne yapıyordum? Eksi on dördün yarısı eksi yedi. Karesi kaç? kırk dokuz. Bana kırk dokuz lazımmış. Demek ki elliyi kırk dokuz ve bir diye ayıracağım. kırk dokuzu ekibe vereceğim. X kare eksi on dört x artı kırk dokuz bir artacak. Ekibe verdiğimde ne oldu yani burası? Eksi yedi eksi yedi değil mi? Eksi yedi. Bunun yarısıdır a çünkü. X ve x'ten x eksi yedinin karesi çıktı. Bu ortayı veriyor. Eksi yedi x, eksi yedi x, eksi on dört x'i verdiğinden x eksi yedi çarpı x eksi yedi yani x eksi yedinin karesi artı bir eşittir sıfır. Artı biri hemen diğer tarafa sallıyoruz. X eksi yedinin karesi eşittir eksi bir. Bundan sonrası hep aynı. Ne yapıyoruz? Karekök alıyoruz. Mutlak değer x eksi yedi i çıkıyor. Bir şeyin mutlak değeri i'ye eşitse o şey ya gerçekten i'dir ya da eksi i'dir diyoruz. Eksi yedileri bu tarafa attığımızda yedi artı i ve yedi eksi i buluyoruz. Çözüm kümesi yedi artı eksi i olmuş oldu. B şıkkı. Evet, B'deyiz. B'de ne diyor? X kare artı sekiz x artı on yedi eşittir sıfır diyor. Yine ne yapıyoruz? sekizin yarısı dört bizim A'mız. A'nın karesi on altı, dördün karesi on altı. Demek ki on altı artı bir diye ayırıyorum. X kare artı sekiz x artı on altı artı bir de şurası ne oluyor? X artı dördün karesi. Artı bir eşittir sıfırın birini de bu tarafa attığımda bundan sonrası yine aynı. Karekök aldım, karekök aldım. Mutlak değer x artı dört eşittir i. Öyleyse x artı dört ya i'dir ya da bakın artık alışınca oldukça basit. X eksi dört artı i'dir ya da eksi dört eksi i'dir. Yani eksi dört şöyle de yazabilirsiniz. Eksi dört artı eksi i'dir. Çözüm kümemiz şeklinde yazabilirsiniz. C şıkkı. Evet. X kare artı on iki x. Diskriminanttan da yapsak olur mu? Olur. Büyük sayılarla uğraşırsınız biraz ama bence böyle çok daha cazip. on ikinin yarısı altı, altının karesi otuz altı. Yani otuz altı artı dört diye ayıracağız. X kare artı on iki x artı otuz altı artı dört eşittir sıfırdan. Burası x artı altının karesi artı dört eşittir sıfır.
dördü attık bu tarafa. X artı altının karesi eşittir eksi dört. Karekök, karekök. Mutlak değeri sakın ha unutmuyorsun. Mutlak değer x artı altı eşittir iki i'di. Bir şeyin mutlak değeri iki ise o şey ya gerçekten iki i'dir ya da eksi iki i'dir. altıları da bu tarafa attığımızda eksi olarak köklerim ya eksi altı artı iki i ya da eksi altı eksi iki i'dir diyoruz. C şıkkı da bu şekilde. D'deyiz. Evet. X kare artı iki x artı beş eşittir sıfır. Sayılar küçük. İsterseniz bunu diskriminanttan yapalım. Diskriminant b kare eksi dört a c, ikinin karesi dört eksi dört a c. dört eksi yirmi ne çıktı? Eksi on altı değil mi? B kare eksi dört A C eksi yirmi artı dört eksi on altı. Diskriminant sıfırdan küçük. Ne diyoruz? Reel kök yok. İmajiner kök vardır diyoruz. Ve devam ediyoruz. Köklerim. Eksi b artı eksi kök delta bölü iki a'ydı. B iki olduğundan eksi iki artı eksi kök delta bölü iki a. Nedir eksi on altının karekökü? dört i. iki parantezine aldığımda bütün ikiler gidecek. Yani eksi bir artı eksi iki i çıkacak. Diskriminanttan da yapmış olalım. E şıkkı. E'yi de sığdıralım buraya isterseniz. E şıkkında x kare eksi altı x artı on üç var. Yine diskriminanttan yapılabilir. Sayılar büyük değil. Tam kareden yapayım yine kolay. Eksi altının yarısı üç. üçün karesi dokuz. Burası dokuz artı dört olmalı. Yani x kare eksi altı x artı dokuz artı dört olmalı. Burası eksi olduğundan eksi üç eksi üçtür. Yani zaten a neydi? Şunun yarısı zaten direkt. A bunun yarısıdır. Yazacağın şey x eksi üçtür yani. X eksi üçün karesi artı dört eşittir sıfır. dördü attım bu tarafa eksi dört olarak. Karekök aldım. Mutlak değer x eksi üç eşittir iki i. X eksi üç ya gerçekten iki i'dir ya da eksi iki i'dir. X üç artı eksi iki i'dir. E şıkkının cevabı da üç artı eksi iki i. F'deyiz. F'de üç x kare artı yetmiş beş eşittir sıfır. Burada oldukça basit. yetmiş beşi diğer tarafa attığımda eksi yetmiş beş. Burada bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa tercih ettim. X kare eşittir eksi yirmi beş. Çünkü x yok. Oldukça basit. Yani a x kare artı bx yok. Bx'imiz yok. Böyle çok daha basit oluyor. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Mutlak değer x eşittir beş i'den x ya artı beş i'dir ya da eksi beş i'dir diyebiliriz. G şıkkı.
X kare artı on x artı otuz dört eşittir sıfır. G şıkkımız. Ne yapalım burada? Tam kareden de yapabiliriz. Diskriminanttan da yapabiliriz. Nasıl isterseniz. B kare eksi dört A C desem diskriminanttan olur. Yani tam kare çok daha cazip geliyor. Onun yarısı beş. beşin karesi yirmi beş. Burası yirmi beş olmalı. Bir de artı dokuz olmalı. X kare artı on x artı yirmi beş nedir? X artı beşin karesidir. Değil mi? Şunun yarısıdır yani şuraya yazacağın şey. X artı beşin karesi artı dokuz eşittir sıfır. Hiç diskriminantla uğraşmıyorsun böyle yaparsan. X artı beşin küçük sayılarda diskriminant tercih edebilirsin. X artı beşin karesi eşittir eksi dokuz. Karekök aldım. Mutlak değer x artı beş eşittir üç i. Öyleyse x artı beş ya gerçekten üç i'dir ya da eksi üç i'dir. beşleri de bu tarafa attığımızda x ya eksi beş artı üç i'dir ya da eksi beş eksi üç i'dir diyebiliyoruz. Ve son şıkkımız h. X kare eksi iki x artı on eşittir sıfır. Hadi bunu diskriminanttan yapalım. B kare eksi dört A C, hiç fark etmez. Hangi yoldan yaparsan yap aynı şey çıkar. B kare eksi dört A C eksi kırk eksi otuz altı sıfırdan küçük, reel kök yok, sanal kökler vardır. Bunlar da eksi b artı eksi kök delta bölü iki a'dır. Yani eksi b ne oluyor? Artı iki. Artı eksi kök delta bölü iki. Bu da iki artı eksi altı i bölü ikidir. iki ile sadeleştirdiğimde bir artı eksi üç i çıkar. Hadi ikinci yoldan da yapayım. İyice pekişsin. Nasıl istersen sen öyle yap. X kare eksi iki x artı on eşittir sıfırı tam kareden yapsam nasıl yapardım? Eksi ikinin yarısı eksi bir. Eksi birin karesi bir. Demek ki bire ihtiyacım var. Demek ki onu bir ve dokuz diye ayıracakmışım. X kare eksi iki x artı bir artı dokuz eşittir sıfırdan x eksi birin karesi eşittir eksi dokuz diyoruz. Yine mutlak değer x eksi bir üç i çıkıyor. Demek ki y eksi üç i artı üç i yani x bir artı eksi üç i oluyor.